Aynen aynen aynen. Hop! Uç bakalım aslan parçası. <laughs> Oğlum çok iyi. Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi karşımızda bir merdiven var. Fakat bir sorunumuz daha var. Bu merdiven kayıyor kanka. Bu merdivenden çıkmaya çalışanlar gördüğünüz gibi takır takır aşağı böyle düşüyor kanka kaydığından sonra. Abi bu böyle videoların gelmesi için bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın kankalar. Bir de videonun sonuna kadar izlerseniz bana destek olmuş olursunuz, bilginiz olsun. Hadi abi şimdi çıkmaya çalışalım. Dediğim gibi bu merdiven kayıyor, o yüzden yavaş yavaş çıkmam gerekiyor. Yoksa aşağı kayar düşeriz. Bak bu, bu kız mesela düştü kanka, <laughs> gördüğünüz gibi. Maalesef ki düşmememiz gerekiyor bizim buradan. O yüzden yavaş yavaş çıkmam gerekiyor. Ee, burada fazla kişi olunca bu arada daha da zor oluyor, haberiniz olsun. O yüzden ne kadar az kişi o kadar iyi bu arada. Onu da söylemiş olayım kankam. Evet kankalar, şimdi şuradan, aa bak bir tane çocuk <laughs> geliyor aşağı çıtır çıtır yuvarlandı kanka. Şuradan hızlı bir şekilde çıkalım. Bak yine düştü. <laughs> Kanka çok iyi oyun ya. Bir de şu insanları falan böyle itleme falan olayı var ama o, onun için Robux kankam beni düşürmeyin lütfen, rica ediyorum. Şuradan sakin sakin bak, üstümde zıplama kardeşim benim. Benim üstümde zıplama. Ben şuradan <gasps> ooo çocuk te- ortadan aşağı doğru yuvarlanıyordu kankam. Bu arada milleti böyle itleme olayı var fakat bu Robux'lu. Bir de böyle uçurma olayı var galiba. Fling diye. Kaç Robux falan bilmiyorum bunları bu arada. Şuradan hemen hızlı bir şekilde çıkmaya devam edelim. Kankam bana şunu yollayıp durma. Ben favorilemeyeceğim senin oyunu. Bak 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 gitti mesela <laughs> kankam aşağı doğru. Bir kere kaydığınız zaman tıkır tıkır aşağı iniyorsunuz kankam. O yüzden Allah, hayır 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 hayır. Hayır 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 ya abi lütfen. Gitmemem <laughs> gerekiyor kankam bu arada. Şuradan şöyle bir gidelim. Ya kardeşim benim önüme geçmeye çalışma işte bak. dokuz Robux. dokuz Robux çok bir şey değil aslında. Şöyle çocuğu bir uçuralım. Biraz daha yukarı çıksın. Biraz daha yukarı çıksın. Böyle sonlara doğru kankam zınk diye uçuracağım çocuğu. Biraz daha gitsin. Biraz daha git. Hadi uza git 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 git. Git biraz daha git. Biraz daha git kardeşim benim. Aynen aynen aynen. Hop! Uç bakalım aslan parçası. <laughs> Oğlum çok iyi. Çok iyi. Çocuk çocuğu uzaya yolladım. Allah ben de düşüyorum. Çocuk nerede? Çocuk. Aa, nasıl lan? Aa, yukarıda kaldı çocuk. Aa bak biri daha aşağı kayıyor. Kankam çocuk yukarıda kaldı ya, düşmedi ya. Kanka nasıl olabilir böyle bir şey? Çocuğu fırlattım uzaya kanka. Çocuk nasıl düşmeyebilir acaba? Uzaya fırlattım kanka. Nasıl olabiliyor ya? Allah seni kahretmesin ya. Ah adamsın lan sen. Beni tuttu adam. Beni tuttu. Helal lan sana. Senin var ya yerim yerim kardeşim benim, adamsın sen. Abi şimdi şuradan bizim olabildiğince <laughs> hızlı bir şekilde yukarı çıkmamız lazım. Yoksa harbiden sıkıntı oluyor. Bilerek yavaş yavaş çıkıyorum bu arada. Yoksa aşağı düşüyoruz gördüğünüz gibi. Bak mesela bak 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 bak. Aa bak kızı da. Ya ah, hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ha, tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Kankam bana çarpmayın ya. Bana çarpmayın ha.
Hadi abi hadi. İlk kata çıkayım en azından. İlk kata... Hayır hayır. Ah, kanka ne yapıyorsun sen? Ne oluyor? Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın böyle şeyler. Hop. Tamamdır, sıkıntı yok. Evet, ilk kata çıkıyoruz kankam. Yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel. Evet, ilk kata çıktık böylece. Böyle yukarıda e, kırmızı bir yazı geldiği zaman durmanız gerekiyor. Aa, hepsini düşürdüm. Hayır, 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 hayır. Oo, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Çok iyi, çok iyi. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Hey, hey, hey. Domino etkisi yaratıyor kankam bu arada. Birine çarptığı zaman bak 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 nasıl geliyor bak. Birine çarptığınız zaman kanka sıkıntı oluyor bu arada. Direkt bayağı aşağı doğru uçuyorsunuz. O yüzden maalesef. Şu adamı da uçuralım mı ya? Çok içimde kaldı. Gel bakayım buraya kardeşim. Dur sen düşme, düşme. Bir uç bakayım aslan parçası sen. <laughs> Bir, bir kendine gel kardeşim. Sen bir uç bir bakayım. Nerede? Kafama falan düşmez umarım. Nerede? Nereye gitti lan çocuk? Ha, burada. Oğlum nasıl düşmüyor? Bunları Robux'ta itle, itliyorum bayağı bildiğim ben. Bak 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 bak, beni düşürmeye çalıştı kendini aşağı kaydırıp. Beni düşürmeye çalıştı ama öyle bir şey olmayacak kardeşim benim. Ben bu... Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Hayır, hayır, hayır. Tutun, tutun artık. Abi hayır ya. Şerefsiz. Şerefsiz intikam aldı benden. Abi hayır ya. Oğlum ne güzel çıkmıştım, te ortaya gidiyordum ya. Kanka niye böyle bir şey yaptın? Hayır, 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 tutup tut beni, adamsın sen. Kankam seni aşağı yolladım biraz ama yapacak bir şey yok vallahi. Sen adamsın harbiden. Yerim kankam seni. Hayır gelme. Ay o a. Hayır, hayır. Oh. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı <laughs> olacak. Niye ben her seferinde birini aşağı... Kanka çok aşağı indik ya. Evet abi, şu an ikinci platforma geldim. Vallahi o biri düşüyor, biri gidiyor, biri gidiyor. Bak bak nasıl gidiyor <laughs> kanka oğlum çok iyi ya. Kanka harbiden aşırı eğlenmelik bir oyun ya cidden. Abi benim buradan hızlı bir şekilde yukarı çıkmam lazım. Yoksa harbiden biri yukarıdan aşağı gelip beni itlemeye çalışacak büyük ihtimal. Vallahi en yukarı çıktığımda biri beni itlerse var ya kafayı yerim. Gerçekten kafayı yerim kanka. Buradan benim hızlı bir şekilde yukarı çıkmam gerekiyor. Kankam arkadan bana çok yakın gelmeyin ya, rica ediyorum. Bana çok yakın gelmeyin. Hop tamam, buraya zıpladıktan sonra burada bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum en azından şu anlık. Abi burası bizi tutar herhalde. Ortaya düştüğümüz sürece hiçbir sıkıntı yok. Ee, kankam bu kırmızı çok şey yapıyor ya. Bu kırmızı çok... Kardeşim sen bir uç ya. Sen bir uç ya. Sen bir uç. Hatta en yukarı gel. Oh. Abi. Abi Allah'tan yapma lütfen. Ah, düşüyordum var ya. Aa, çok kötü olacaktı. Çok kötü olacaktı. Bak bak, kılıçla yukarıda bekliyorlar. Kılıçla yukarıda bekliyorlar. Aa, kendisi de düştü. Kendisi de düştü. Hayır, hayır. Oh.
Hayır. Hayır, neden? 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 Şerefsiz. Şerefsiz. Abi nasıl ya? Oğlum en başa düştüm ya. Böyle bir şey olabilir mi kanka? Tam şerefsiz ya. Abi şimdi burada yavaş yavaş giden birini gördüm. Bak böyle gıdım gıdım gitmeye çalışıyor kankam. Seni bir uçurayım ya ben. Sen bir kendine gel. Sen bir kendine gel kankam. Seni şöyle bir uçurayım hızlı bir şekilde. Hop sen bir yukarıya bir yolculuk yap gel, sana ne olduğunu söylersin kankam geldiği <laughs> zaman buraya. Ne olduğunu söylersin buraya geldi. <gasps> Hayır hayır. Ah tamam, sıkıntı yok. <laughs> En başa düşmüş. En başa düşmüş. Sakin ol sakin ol, merak etme, ben yapmadım kankam. Ben yapmadım. Bak şu yeşilli yaptı, çaktırma çaktırma. Gel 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 gel. <laughs> Bana bakıyor, bana bakıyor. Abi hayır hayır, sakin ol sakin ol. Sakin ol. Şöyle yavaş yavaş çıkalım şuradan. Abi kırmızı geliyor. Oo tamam, sıkıntı yok. Aa! Oh! Yapma yapma, hayır yapma böyle şeyler. <laughs> Bak beni, benim yanıma geldi ya yine. Tekrardan durdu. Aa beni fırlatacak lan yoksa. Durdu bak, beni fırlatacak galiba. Kanka durdu bir de beni fırlatacak sanırsam. Allah'ım umarım beni fırlatmaz. Bak o kadar geldim kankam, lütfen. En başa düşmek istemiyorum ya. En başa düşmek istemiyorum açıkçası harbiden. Şuradan bir an önce çıkmak istiyorum lütfen. Evet abi bitiyor lütfen lütfen. Lütfen bir şey olmasın lütfen. Bitiyor bitiyor. Bitti be. Yes be abi sonunda. Sonunda sonunda vallahi bitirdim ya. Of çok iyi. Çok iyi. Ama bunu yapmak zorundayım maalesef. Bunu yapmak zorundayım dostum. Dostum geliyorum dostum. Geliyorum. Hey adamım geliyorum. Bekle bekle. Ee, kaydır beni. Kaydır beni çabuk. Çabuk adam geliyor. Çabuk kaydır beni. Kaydır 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 kaydır. Hadi kaydır beni. Hadi abi. Kaydır beni. Kaydır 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 kaydır. Geliyorum. <laughs> Kızı gönderdim aşağı. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Geliyorum. Aa! <laughs> Oğlum çok iyi bak, çocuk en üstteydi, aşağı yolladım çocuğu. Of abi bu oyun çok iyiymiş ya. Aşırı eğlenceli bu arada trollemek için falan. Hop. Geliyorum. Geliyorum. <laughs> Dur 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 bak. Şu arkadakileri patlatacağım şimdi, izle izle.
Geliyorum. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Vallahi bak bak o da onu yükledi. Dur dur dur, şuradaki yeri patlatacağım şimdi, bekle. Bekle bekle bekle, gel buraya gel buraya. Öyle kaçış yok kankam. Öyle kaçış yok. Aşağı kayın. Aa kaymadı. Kaymadı. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Neyse millet, videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve diğer videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.